ismimize girmiş, yerimize girmiş, edebiyatımıza girmiş, bazı nasihatlere mevzu olmuş bugüne kadar. Zannediyorum söylenecek her şey söylenmiş. Cenab-ı Hak söylenen şeylerin tesirini halk eylesin. Her şey onun elinde. Ancak böyle mübarek günleri her saatiyle, her dakikasıyla Burada da ifade edildiği gibi savurlarıyla, geceleriyle. Teheccüdün yerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif'te teheccüd muydu? Ayşe validemizin beyanına bakılınca şu işte o öyle o kadar yapıyorlardı yine. Onunla ittifa ediliyordu, vitri kullanıyordu. kılınıyordu. İsteyen yine müsait olursa Teercüt de kılabilir, hacet namazı da kılabilir. Fakat böyle mübarek günler gök kapılarının açıldığı Cenab-ı Hakk'ın rahmetle baktı. Vaka her gece Cenab-ı Hak hadis-i şerifte semayı dünyaya iner. Teveccüh buyurur diyebilirsiniz. Bu yönüyle insanlara melekutu aleme dair kapılar aralanır şeklinde yorumlayabilirsiniz lazımın mani olarak. Ve denen şeylere açık duruluyor şeklinde algılayabilirsiniz. Gök kapıları Allah tarafından sizin diyeceğiniz edeceğiniz şeylere açılıyorsa herhalde bu gök kapılarının ötesinde bulunanlar sizin diyeceğiniz şeylere de amin diyor. Amin demeye teşne bulunuyorlardır. Belki bir gözleri sizin üzerinizde, bir gözleri de gördükleri, görmedikleri maverai tabiat. İmam Rabbani ifadesiyle veraların, veraların, veraların verasında bir bu keyif esasen ona bakıyor gibi. O'nun o mevzudaki teveccühleri diyeceği şeyler, onları almak için herhalde. Belki haliniz İslam dünyasının hali itibariyle biraz da nazarlardan şefkat taşarak, aynı zamanda ızdırap taşarak Cenab-ı Hakk'a teveccüh ediyorlardır. Onların o hallerine iştirak etmek zannediyorum, insan olmanın gereğidir. Teravih her tervihası ile çok iyi değerlendirilmeli. Ne kadar teravih kılıyoruz, tabi onun her zaman münakaşası yapılabilir. Ne kadar namaz kılıyoruz, her zaman münakaşası yapılabilir. Ama kılıyoruz işte yani, kılıyoruz sözü ne ifade ediyorsa, o ölçüde kılıyoruz. Cenab-ı Hak meselenin ikametini lütfeylesin inşallah. Aa onu iç dış erkanıyla, ile, şeraitiyle, huduyla, ile, huşuyla, haşyetiyle yerine getirmeye muvaffak eylesin. Evet, Müslümanın bugün en büyük derdi İslam dünyasının derdi olması lazım. İslam dünyası değişik dönemlerde çok olumsuz menfi şeylere maruz kalmıştır. Belki dünya da maruz kalmıştır. Yani Amerika'daki McCarthy gibi başka yerlerde deneyecek McCarthy'ler çıkmıştır. Bir yerde bir Saddam'ı çıkmış yerdir. Bir yerde bir Kadhafi'si çıkmıştır. Müslümanlığı doğru yaşamak isteyen, gönlünce yaşamak isteyen insanların karşısına çıkmış Müslümanlığı siyasi telakkileri çerçevesi içinde yorumlamış o yoruma bağlamış ve onun öyle icra edilmesini istemişlerdir. Siyasi telakilerine, siyasi arzularına, isteklerine ve siyasetle ikbal ve istikbal arzularına muhalif gibi gördükleri şeylere karşı çıkmışlardır. Binlerce insanın kanına girmişlerdir. Şimdi bazı İslam dünyasında yüz binlerce insan bu yüz binlerce insan kendileriyle alakadar olan ailelerle bir yönüyle müşterek mütale edildiği zaman zannediyorum yüzle çatmak icap eder. Dolayısıyla ızdırap duyan, ızdırap yaşayan, ızdırap soluklayan insanların sayısı milyonlara bali olmuştur. Adeta Efendimiz sallallahu aleyhi ve savaş mecburiyetinde kaldığınız zaman mabetlere sığınan insanlara ilişmeyin, kadınlara ilişmeyin, çoluk çocuğa ilişmeyin. Fakat İslam dünyasında, bazı İslam dünyasında, İslam memleketlerinde buna riayet etmek şöyle dursun, Makkarti'nin felsefesine, Saddam'in felsefesine, Gazzafi'nin felsefesine göre bile hareket edilmemiş, daha zalimane muameleler yapılmıştır ne Ramazan tanınmıştır, ne sahur tanınmıştır, ne teravih tanınmıştır, ne Müslümanlık bilinmiştir, tanınmıştır. İslam dünyasında bu çağda zuhur ettiği kadar zalim zuhur etmemiştir, münafık zuhur etmemiştir. Bu çağ münafık çağıdır. Deccal'dan sonra en tehlikeli çağ Müslüman göründüğü halde süfyanca hareket etme, bir süfyan çağı, bir nifak çağı olduğunda şüphe yoktur. Öyleyse bize düşen şey bu mevzuda bir taraftan o mazlumlar, mağdurlar, mehcurlar, mevkuflar, mescunlar, muhtefiler, farlar, muhacirler ve bir de daha önceden gitmiş olduklarından dolayı ensar olma gayreti içinde bulunan insanlar bunların hepsinin bir yönüyle maddeten olduğu gibi, muavenet açısından olduğu gibi, dua açısından da işte o aralanan gök kapılarını değerlendirerek, bir size bir ötelere ötelerin ötesine bakan ruhanilerin, meleklerin bakışlarındaki şefkat durumunu değerlendirerek, onlar için Allah'ın bu mazlumları, mağdurları, zalimlerin, münafıkların şerrinden muhafaza buyurur. Allahümme atlikum saraha deyin. Ya mutlika lusara. Cevşen'de yedinci fıkra zannediyorum. Ya gafirel hataya, ya kaşifel belaya, ya münteher ya müzirel ataya, ya vasel hedaya, ya razikal beraya, ya qadiyel minaya, ya sami'a şekaya, ya ba'ites seraya, son fıkra ya mutlika lusara. Atlikhum saraha, ya mutlika Kum <laughs> saraha onların hepsini birden ve heysu male eynun raat ve la uznun semiat ve la qatar ala beşer tasavvurlara aşkın sürpriz şekilde salı ver Allah'ım ne olur ey mutlikal usara diyeceksiniz ya sahibel guraba ya sahibel mazlumin ya sahibel Madurin, ya sahibel mahkumin ya sahibel mazlumin, ya sahibel mazlumin diyecek ya mutlikal usara atlikum saraha diyecek onları eski hallerine güzel durumlarına yeniden iade buyur haklarını imkanlarını iade buyur onlar bir kısım mutasallıkların mütegalliplerin mütemelliklerin tasallutuna saldırısına tahakkümüne tasallutuna maruz kaldılar bu zalimlerin ve münafıkların ellerinden onları kurtar ve onları salıver diye bir yönüyle içimizin sesi olarak heyecanlarımız bir yönüyle bir mızrap gibi hassasiyet tellerine kalbimizin dokunmak suretiyle çıkacak seslerle aralanan gök kapılarını değerlendirmeye bakmak lazım. Bunu Teheccüd kılacaksanız teheccüdde, gece sahura kalkacaksanız kalkacaksınız savurda Bu aynı zamanda teravihin iki rekatta bir selam veriliyor terühelerinde. İtrinin salati selamından daha ziyade bir şey demek aklıma geliyor. Onu yani onu şu dediğim şeyleri de diyebilirsiniz arada. İlle de o makamda söylenmesi şart değil önemli olan bir koru halinde onu seslendirme. Belki melekler de onu seslendiriyor, ruhaniler de onu seslendiriyor. Öyle bir koruya iştirak etmeye bakmak lazım. Onlar öyle diyorlarsa, biz de öyle dediğimiz zaman, o tevafukun tesiri çok önemlidir. Umumun halisane duası ferecu umumiye, ferecu umumi cezbeder diyor. Yani bizim gibi böyle umumun sıradan benim gibi sıradan insanlar bir araya gelmiş, halisane dua ediyorlarsa Cenab-ı Hak bir ferecu umumi lütfeder. Düşünün ki mübarek günlerde, mübarek saatlerde çok mübarek ibadetler arasında gök kapılarının aralandığı bir esnada meseleyi o şekilde kuru haline getirme nezdü inşallah kabule karin olur hürriyetini yitirmiş, esarete düşmüş bir yönüyle mazlumiyet, mağduriyet, mallarına, mülklerine el konmuş, eğitim müesseselerine el konmuş, münafıklar tarafından, zalimler tarafından, tereddüt etmeden söylüyorum bunu. Çünkü milletin alın teriyle kazandığı şeylere, himmetleriyle ortaya koyduğu şeylere, hiç kimsenin gelip el koyma hakları yoktur. Allah'a hesap verirler. Fakat münafıkın hesapla alakası olmadığından, zalimin hesapla alakası olmadığından onun hesabını ötede Allah görecektir. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Bugün halka çevretmek kolay. Çünkü güçlüsün, kuvvetlisin. Yarın hakkın divanı var. Canına okuyacaklar. Yarın hakkın divanı var. Canına okuyacaklar. Bir taraftan sızlayan, inleyen bir gönülle yani heyecan mızrabını bir yönüyle hassasiyet tellerine dokundurmak suretiyle çıkaracağımız seslerle onlar için Cenab-ı Hakk'a arzularımızı sunma niyaz edasıyla naz edasıyla değil niyaz edasıyla onu da Yakup Aleyhisselam'dan öğrenelim innema eşku bethi ve hüzni ilallah veya ızdırar halimizi dinlendirerek ya men yucibul muzdarra iza daahu ve yekşifus su kad daqat aleyna lardu bima rahubat ve daqat aleyna enfusuna ve ente melceuna ve recana demek suretiyle halimizi arz etmek veya kutsi hadisle ifade buyulduğu gibi ana inde munkesretil kulub ya men hu inde'l munkesretil kulubum vecbur kesrena vecbur kesrena vecbur kesrena demek suretiyle bu kırıklık bu döküklük Allah'ın izni inayetiyle giderilsin. Bir taraftan bu. Bir taraftan da bence himmeti ali tutarak insanlığın iftar tablosu mübarek sinni şerifi düştüğü zaman, mihveri yarıldığı zaman, yanağı yaralandığı zaman, uğrunda başların, kolların verildiği zaman hiç öfkelenmedi, kızmadı. Allah'ım mehdi kavmi fe innehum la ya'rifun dedi. Allah'ım kavmimi hidayet eyle, bilmiyorlar beni. Bilseler yapmayacaklar. Bir taraftan da İslam dünyasına musallat olan münafıkların ve zalimlerin ıslahı için içinizden gelircesine bence dua edin. Allah onları da evvela insan eylesin sonra da şöyle böyle Müslümanlık şerefiyle şerefiya beylesin. Ahiretlerini karartmasın. Amen. Zira ben biliyorum ki siz dünyada kalbiniz her mazlum her mağdur için tir, tir titrediği gibi efendim bam teline dokunulmuştasına tir tir titrediği gibi öbür tarafta da onların ağır hesap karşısında terazinin bir kefesinin yukarıya kalkması Günah kefesinin gidip yerin dibine batması karşısında orada da yüreklerini sızlayacak. Oradaki o yürek sızlamasına meydan vermemek için Müslüman milletlerin başına musallat olmuş münafıkların, bütün münafıkların, bütün zalimlerin salahı hal etmeleri için dua etmelisiniz. Evet, bu terviheler arasında Allahümme münzilel kitab, mücriyet sahab, hazimel ahzab, ihzimhum, vansurna aleyhim, ihzimhum, ihzim, adana fi kullil ahzab diyebilirsiniz. İhzim, adana fi ahzab, vansurna aleyhim, aleyhim dairatü sev, diyebilirsiniz. Biraz evvel dediğim gibi, efendim, ya men yücibül muddarra izâ dâhu ve yekşibüstû. Bir tervihede bunu diyebilirsiniz. Bir tervihede ya men ve indel kesreti kulûbüm üç defa diyebilirsiniz. Sonunda da onu şu sözle noktalarsınız. Vecbür kesrena. Öbüründe de kad dâkat aleynel ardu bimâ rahubet ve dâkat aleyne anfusuna dersiniz. Kendi aranızda ve böylece inşallah bu Ramazan ayı ümmeti Muhammed'in sizin bizim inşallah her şeye rağmen günahlarımıza hatalarımıza rağmen vesile-i necatımız olduğu gibi ehli dalaletin, ehli nifakın da hidayetine vesile olur. Mazlumların halasına, hapishane kapılarının açılmasına bir sürü mağdur edilen insanların mağduriyetten sıyrılmalarına, mahrum edilen insanların mahrumiyetten sıyrılmalarına vesile olur. Her gün buraya birkaç tane mağdur, mazlum vazifesini yaparken hiçbir şeyden haberi yok. Ne Temmuz biliyor, ne Ağustos biliyor, ne Aralık biliyor, hiçbir şey bilmiyor. Bunlar ne olmuş, bunlar da onu da bilmiyor. Fakat belli bir dönemde bazı münafıklar tarafından şüphe, şeytani şüphe ile fişlenmiş, sonra da hemen uydurulan bir hadise, bir senaryo, onu müteakip aynı gün bütün o insanların ipleri çekilmiş, idam ediliyor gibi. İdam gelsin falan diyorlar, idamdan daha kötü yapılan şeyler. Bir yönüyle aile ruhu idam ediliyor burada. Huzur ruhu idam ediliyor burada. Müslümanlık ruhu idam ediliyor burada. En zalim, en gaddar, deccal'lar tarafından bile yapılmadığı şeyler irtikam ediliyor. Ve bu arada müsaadenizle saygısızca bir ifade olacak belki. Ahmaku makadan bir ahmak. Önemli mevkileri ihraz edenlerden birisi kalkıp diyor ki: Şu anda memleketimiz bizim üç asırdan beri değişik dönemlerin en güçlü dönemini, en mükemmel dönemini yaşıyor. Diyecek kadar ahmak münafıklar Müslüman dünyanın kaderine hakim olmuşlarsa bence ona ağlama da yetmez, inleme de yetmez, hiç uyumadan geceleri ihya etme de yetmez. Çünkü öyle bir illüzyon, Öyle bir kendim var ki, öyle bir uyutma var ki, böyle dün başka, bugün başka korkunç bir ahmaklık, bir uyu uyumuşluk yaşanıyor ki, hiç sorma İsrafil'in suru bile uyarmayacak gibi geliyor. Vesselam.